RedWhite Game'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Göktuğ. Bugün sizlerle beraber SG:Heroes'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. EAD Source map'indeyiz. İngilizcem de harika bu arada arkadaşlar. Hemen ortaya gideceğim. Bu map'i bilmiyorum. Hemen ortaya gideceğim. Oradan arkama doğru bir tarafa doğru gidelim arkadaşlar. Bilmediğim bir map çünkü. Hop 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 hop. Hop, pumpkin pie aldık. Çok güzel. O çakma alsak çok güzel olurdu aslında. Koş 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 koş. Adam da gidiyor. Aldı mı? Bunu aldı herhalde. Evet. Özür dilerim arkadaşlar, orada baskını yedim. Babam tarafından. Şurada vardır herhalde chest diyeceğim, yok. Dur, şurada bir var. Burada var herhalde bir şey. Skype'tan da mesaj geliyor. Duyuyorsunuz herhalde. İki tane chest var, çok güzel. Hop hop. Hop hop hop. İyi. Aa, chest var yine. Hassasiyet uçuyor niyeyse arada arkadaşlar. Hop tak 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 tak. Şöyle yapalım. Burada ortanın yerini de kaybettim arkadaşlar bu arada. Ortaya gitmeyeceğim, mecbur buradaki chestleri alacağım. Şuradaki chest'i kim aldıysa almış. Kim aldıysa almış nedir ya? Almışlar. Abi birisi TNT'yi patlattı. Ne malca bir hareket. Lan onu alacağım. <laughs> Vazgeçmeyeceğim, onu alacağım arkadaşlar. Hop hop hop. Almışlardır büyük ihtimal. Aha. Çık git. Çık. Lan. Lan chest'ler eğlenecek. Abi kılıcım hiç iyi değil. Ayakkabım yok. Aa, chest'ten gelen sandım. Şöyle koysak acaba chest'lerle beraber gidiyor mu bunlar? Hadi. Hop hop. Hop.
Hop hop. Şunu at hemen. Hop giy şunu. Git hemen şunu al. Hop hop. Hop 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 nedir ya? Gaza geldim. Kılıcım yok abi. Şunu alayım hadi hadi. Ya. Abi. Karşımdaki de yani iyiydi, inşallah taş kılıcı vardır. Kesip alalım o taş kılıcı ya. Iron kılıç. Aha. Nanayı yedik. Bakalım. Keşke taş kılıcım olsaydı ya. Hop. Takıl. Play. Hop hop hop. Adamın PvP'si çok iyi değil. Ama benim PvP'si hiç iyi değil. Evet, Iron kılıç öldü artık. Ölsene. Heh. Çok kolay bir şekilde aldık arkadaşlar. Aa, taş kılıçmış. Ben Iron kılıç sanıyordum. Ya, o yüzden az vuruyordu. Şimdi anladım. Hiç çakmak yok, olta yok. Çok zor kazanmamız arkadaşlar. Olta yok, yay yok. Ok da yok zaten. Yay olsa bile bir şey fark etmeyecek. Şu an durumumuz hiç iyi değil. Zırh olarak belki ama böyle item olarak PvP aracı olarak hiç iyi değiliz. O yüzden kaçarak oynamam gerekecek. Normal agresif bir oyuncuyum ama videonun çıkması için kaçarak oynamam gerekiyor. İlerleyen zamanlarda arkadaşlar normal bir mikrofon alacağım. Şuna vuralım bir kere. Abi oraya nasıl çıktı sen? Oo, full iron olmuş. Çok lag var bende ya. Şu adamı alırsak hop. Oltası var. Kaçtı. Hop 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 hop. Çok güzel vurduk. Çok güzel vuruyoruz. Abi hadi. Çok güzel vurduk. Abi bunun diamond kaskı mı var? What? Abi buradan nereden çıkıyor bunlar? Kaçalım. Şuna dalacağım biraz. Chestplate çok güzel. Hop! Ah! Hackerlara makro basacağım arkadaşlar. Şimdiden kusura bakmayın. Ama onun dışında gördüğünüz gibi particle'lardan falan makro basmıyorum. Normal tık sesini duyuyorsunuzdur herhalde. Arada kaldım ama kimse vurmuyor bana. Kaç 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 kaç. Hop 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 hop. Hop vuruyor vuruyor vuruyor. Ah. Aldık. Kaç kaç kaç. Abi kaç oradan da. Kılıç yap. Sen ne yapıyorsun? Chest abi canım azalmış, canım azalmış. Kaç kaç.
Şuradaki adam güzel taktik yapıyor aslında ama öldü. Abi git. Ah, ah, gelmiş. Uf uf, kaç kaç. Abi. Oh. Oh, helal, clean up'a bak. Abi çabuk çabuk çabuk. Hop. Hop hop hop. Hop. Hop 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 hop. Şunu iki al, hop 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 hop. Şöyle yapalım. Ayrıca kılıcı al. Abi harikayız. Müthiş bir clean up yaptık. Vur vur vur. Harika vurduk. Hadi hadi hadi. Ah kaç. Takıldı. Harika vurduk. Abi. Hayır, video çıksın hadi. Oh, GG video çıktı arkadaşlar. Oley. Beni izlediğiniz için bir dakika. Çok ses var. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Eksiklerimi düşünün, eksiklerim varsa da yorumlara yazın. Abone olmadıysanız abone olun. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.